Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beş gerçek hayatın beşinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Aras Kargo'da işe girdik. Bugün oraya gideceğiz. Ama arkadaşlar videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman hemen Fiat Tempra'mıza binip işimize gidelim. Hatırlıyorsunuz ki arkadaşlar dün dünkü bölümde, en sonki bölümde e, Tempra'mızı teyzemizin evinin yanına bırakıp gitmiştik. Hızlıca gidelim o zaman. Ya yine bu manuel vites modunu unuttuk ya. Hızlıca gitmeden önce hemen işaretleyelim arabamızın yanına. Yavaştan kaldıralım o zaman. Tempra'mıza gidelim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün e, güzel güzel işimizi yapacağız. Sonra da arkadaşlar Tempra'yı e, modifiyeci ustaya bırakacağız. Hangi ustaya derseniz e, adını unuttum şu an, hatırlamıyorum adını, neydi? He, Muhittin Usta, aynen Muhittin Usta'ya bırakacağız arabayı. O zaman hızlı hızlı gidelim arabamızı bırakmaya. Pardon, işimize gidelim. Arkadaşlar dilim sürçebilir. Valla yani video çekmeye hala alışamadım cidden. Yani sürekli dilim sürçüyor video çekerken. O yüzden kusura bakmayın dilim sürçerse. Hızlıca basacağım buradan direkt ya. Ne korna çalıyor? Ne ne? Ne korna çalıyor? Allah Allah. Oha oha. Ne yapıyorsun hocam sen? Ben direkt buralardan geçeceğim arkadaşlar. Hiç uğraştırmayın beni. İşimiz gücümüz var. Hop. Hızlıca gidelim. Evet, buradan sola döneceğiz. Buralarda birazcık yavaşlayalım, tamam. Evet. Geldik Aras Kargo bayimize geldik arkadaşlar. Hızlıca girelim şuradan. Bak gayış gibi transitimiz de duruyor orada. Evet arkadaşlar, videonun başında da gördüğünüz gibi şu an transit kullanacağız. Hop şöyle bir girelim. Bismillah. Şöyle bırakalım arabamızı. Zaten işimizin önü. Arkadaşlar kıyafet ayarlayamadım. Vallahi kusura bakmayın. Bugün yine kıyafet ayarlayamadım. Onun için cidden kusura bakmayın. Arabamızı bırakalım buraya. Kilitleyelim, çalmasınlar. Evet geldik. Ablacım ne yapıyorsun? Kargo mu vermeye geldin ablacım? Nasılsın, iyi misin?
Take that and put it in your ass.
Ablacım bir şey yapmadık ya. Kesin sıra bekliyorsun ha.
You're a loser.
Evet, Aras Kargo Los Santos bayi.
You wanna know? It rhymes with shunt.
Çalış işe girdik. O zaman arabamızın kilidini açalım. Arabayı da doldurmuşlar ha.
People like you make me sick.
Lan dur bir.
Look, if I asshole, I'm sorry.
Beni delirtmeyin. Şunları bir gitsin. Bulaştılar. Evet, şöyle bir gaz verelim.
Uf uf uf, ne bağırıyor ne bağırıyor. Evet arkadaşlar, modun yapımcısı Arda Atılgan. Yani editörü Arda Atılgan. E, template'in yapımcıları da Arda Atılgan'la ben. Şimdiden söyleyelim. Evet, hızlıca paketimize gidelim arkadaşlar. Paketlerimize gidelim. İçindeki Aras Kargo kutusu da Arda'ya ait. Arda Atılgan'a ait. İçindeki kutular da Arda Atılgan'a ait. ait. Dilim yönü sürüşüyor gördüğünüz gibi. Şimdi ilk paketimiz neredeymiş bakalım. Hızlıca gidelim. Dikkatli olalım ki kargolarımız kırılmasın arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Yürüsene kardeşim, yürü yürü yürü. Dur, korn. Neydi korna? Karıştırdık kornayı. Arabayı da çizdik he. Mesainin başında. Şuraya bir bırakalım arabamızı. Alalım kargolarımızı. Evet. Aras Kargo efendim. Aç lan kapıyı Aras Kargo. Evet. Verdik. beş yüz dolarımızı aldık arkadaşlar. O zaman hızlıca gidebiliriz. O ne lan öyle? Şöyle içten sürelim. Arabanın içi de çok güzel gerçekten, dışı gibi. Vallahi arkadaşlar bu sefer bu video için gerçekten bayağı uğraştık yani. Şöyle birazcık genişten alacağım. Araba da bayağı kayıyor bu arada ha. Ciddiyim, kayıyor bu araba. Kaldık yolda, arabanın şanzımanı sorunlu ya. Vallahi arkadaşlar ne zaman kargoya çıksam arabaların ne hem ya şanzımanı bozuk, ya şanzımanı arızalı, yok ya şanzıman ayarı yapılmamış, ya da arkadaşlar motoru bitik oluyor. Şuradan da hızlıca çıkalım. Arabada dönmüyor. İçi yüklü olduğu için arkadaşlar arabanın arkası çökmüş artık. Kargo yüklemekten arabanın arkası çökmüş yani. Önü havada kalmış baksanıza. Neyse. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor yani. Aras Kargo'daki arabalar hep böyle oluyor. Daha fazla kargo videoları istiyorsanız arkadaşlar sağ alt kısımdan abone olmayı unutmayın. Hemen hızlıca devam edelim. Şuradan bir şey yapalım. Ha, terste kalıyor oğlum o. Şuradan U çekelim. Şuradan çekelim U'yu. Nerede lan bizim ev? Kargo. Nereye bırakacağız kargoyu biz? Dur bakayım. İnelim bakalım, burada bırakalım. Şimdi orası terse geçiyor çünkü. Alalım kargomuzu.
Buraya mı bırakacağız?
I don't know about you, but I'm about ready for a round of golf.
Ha buraymış, tamam. Aras Kargo efendim.
Man, you already know.
Selamünaleyküm. Abicim senin mi kargon vardı? Abi kargoyu bıraktım oraya, dikkat et bak, çaldırma. Sonra bizi arıyorsunuz. Bize hesap sorup bağırıyorsunuz. Bak çok ayıp ediyorsunuz abicim. Gerçekten bak çok ayıp. Hiç yakıştıramıyorum gerçekten. Abicim bizim ne suçumuz var ya? Bak oraya bıraktım. O kargoyu al bak. Sonra bunu bizi ararsan gelip ben seni var ya bu göbeğini yumruklarım.
Uh, whatever.
Hemen hemen de alınıyor.
Look the fuck out.
Dayıcım çeker misin?
Tripping on this like.
Eyvallah eyvallah dayı. İnsan gibi konuşunca bak çıkıyorlar hemen.
Hola.
Ara gaz vere vere. Bugün kargolar yakınlarda ya, hep yakın mesafe bugün kargolar. Vallahi arkadaşlar bir sonraki bölümde ne yapsak diye düşünüyorum. Ee, şimdi biz işi bitireceğiz ama işi bitirdikten sonra da işte şimdi Muhittin Usta'ya gideceğiz. Arabanın da direksiyonu yamuk duruyor ya. Benim direksiyon durmuyor bak. Arabanın direksiyonu duruyor yamuk. Daha arabayı Muhittin Usta'ya bırakacağız. Sonra da yürü. Ne yapıyorsun lan? Dur dur. O kimdi lan sürten? Dayı sen ne yapıyorsun ya? Cillop gibi arabayı şimdi. Da işte dediğim gibi Muhittin Usta'ya bırakacağız Tempra'yı. Sonra işte oradan yürüyerek gideceğiz yani. Çok sinir bozucu yani. Şimdi bir erkeğin en çok üzüldüğü kısım arabasını servise bırakıp ya da işte arabayı sanayiye bırakıp yürüyerek gitmesidir ya da minibüste gitmesidir yani. Bir erkeğin en kötü anıdır. En hüzünlü anıdır. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Şuradan sağa döneceğiz. Ana taksici. Taksi durağına bak la. Hocam selamünaleyküm. Oraya da bir uğrarız yeniden taksiler için. Meganlar duruyor orada da. Ya dayı önüme kırıyorsun sonra vuruyorum yani, neyse.
Watch out, man.
Şimdi suçlu da benim, ben hiçbir şey yapmayayım. Uğraşmayayım. Bunlar hep kırmızı ışıkta durmadığımız için oluyor ya. Haberiniz olsun. Hop ablacım devam et. Devam et. Var mı buralarda bir şey? Devam edelim. Arkadaşlar önerdiğiniz modlar vesaire varsa bana yazabilirsiniz. Yorumlar kısmından ya da Discord kısmından. Bir de direksiyon setleri hakkında da sorunlarınız olursa dediğim gibi bana yazın. Arabamızı bırakalım. Son kargomuz da arkadaşlar bu galiba. Bakalım. Evet bu da son kargomuz. Bu kargoyu da aldıktan sonra bırakacağız yerine.
Evet efendim, Aras Kargo. Bıraktım buraya. O ne lan? Köpek sesi geldi bir yerden ha. Nerede yanın geldi o ses? Kuçu kuçu nereden geldi? Neyse. Ha buradaymış. Ablacım kargoyu bıraktım, haberin olsun. Ki kedi mi köpek mi o anlamadım. Kargonuz geldi ablacım, sonra evde yoktunuz falan. Yani çalındığı zaman da aramayın bizi dediğim gibi. Kapıyı açmıyorlar, sonra kargom çalındı diye zırlıyorlar. Ben çözemedim bunları ya. Şimdi bizim dükkan neredeydi? Bizim dükkan buradaydı. Yakındaymışız zaten. Şimdi şöyle bir de U çekeceğim de inşallah biri girmez. Araba da çok uzun gerçekten şu transiti kullananlara. Biz G T A beşte kullanamıyoruz. Adamlar gerçekte kullanıyor bu transitte. Helal olsun. Bu arada arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izleyenler bir transit yazarlarsa çok mutlu olurum. Çünkü transit ve, e, Transit Connect, yani Ford grup arabaları beni çok, yani ben çok seviyorum. Özür dilerim. E, ben Transit'i ve Connect'i gerçekten çok seviyorum. Bir de Courier sevgim var içimde. O arabalara karşı cidden çok güzel bir bağ var aramda. Çünkü zamanında bizde de vardı o arabalardan. Connect vardı bizde. Ve ben gerçekten çok seviyordum o arabayı. İçimizde bir bağ oluşmuştu o arabaya karşı ailede. O bağ bende de var. E, cidden çok severim Connect modlarını falan. E, zaten arkadaşlar Connect modu falan oynamamızı isterseniz, yani kargocu serisine devam edersek bir tane Connect yaparız. Onu da inşallah Arda ile konuşursak editleriz onu da. Arkadaşlar Connect isteyenler olursa yine yaparız Connect modunu, paylaşırız. Bu modu indirmek için de arkadaşlar Arda'nın Discord sunucusunu vereceğim bizim sunucuda. Hop abicim. Bu modu indirmek istiyorsanız arkadaşlar Arda'nın sunucusuna gitmeniz gerekiyor. Arda'nın sunucusunun linkini de bırakırım. Devam et, devam et, ticari devam et. Bugün sağ salim arabayı vurmadan etmeden ulaştık sorunsuz bayimize. Arkadaşlar diyorum ki acaba şuraya bir tane de biz de mi bayi açsak? Şöyle servisçi falan. Neyse şuraya bir gelelim. Zaten akşam oldu. Of, sürttük arabayı da. Şuraya şöyle düz bir şekilde bırakayım ben direkt. Hatta tamam, böyle bıraktık. Evet, arabamızı bırakalım buraya. Kilitleyelim. Tamamdır. Evet, biz arabamıza geri dönelim. Bizim amacımız zaten Tempra. Evet. Evet, hemen hızlıca sürelim ustamıza doğru. Muhittin ustamızın yanına gidelim hızlıca.
Hop hocam dur, dikkat et dikkat et. Yani ne korna çalıyorum vallahi, indirme beni aşağıya şimdi. Hocam hocam pardon hocam. Hop. B M C dur. Çizeceksin arabayı. Bizim hatamız yine. Şimdi biraz daha içten sürelim. Bu ne oğlum, arabanın içi aydınlık değil lan. Hızlıca gidelim biz, boşver. Havada karardı zaten. Buradan ben direkt eve giderim arabayı bırakıp. Hop. Y T de geç. Evet buradan girelim. Evet. Geldik Muhittin Usta'nın mekanına. Esselamun aleyküm Muhittin Ustam. Hocam selamun aleyküm. Şöyle arabayı ben nereye bırakayım? Arabayı ben şöyle bırakayım şuraya. Şöyle bırakalım. Evet şurayı da bir kilitleyelim arabamızı. Hızlıca gidelim ustamızın yanına. Ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam yeğenim, hoş geldin.
Ustam şimdi bizim arabaya A P P plaka lazım bir tane. Hatta iki tane. Ee, ara, hoy, ustam güzel bir jant ayarla bize. Şöyle en güzellerinden bir jant ayarla. Ustam bir de bir tane air süspansiyon istiyorum. Ee, bu arabaya bunlar takılsın o ustam. Ben yarın geleyim, olur mu?
Olur olur yeğenim, olur.
Ustam parayı yarın hallederiz. O zaman arabayı sana bırakıyorum, ben gidiyorum ustam.
Ta- Görüşürüz yeğenim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar ustam, kolay gelsin.
Eyvallah yeğenim.
Evet arkadaşlar, arabamızı bıraktık. O zaman arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Daha fazla G T A beş gerçek hayat videoları istiyorsanız sağ alt kısımdan abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.